Ekrem Demirli ile Cuma Yazıları. İki denizin kesiştiği yer olarak insan. Musa delikanlıya dedi ki, iki denizin kesiştiği yere kadar gideceğim veya bunun için onlarca sene yürürüm. Kehf altmış. Bir peygamberden söz ederken zihnimizde nasıl bir tasavvur oluşmalıdır? Bir şehir veya cemaat kurarak insanları kurtaran birisi mi, zalimlerle savaşan, mücadele ruhunu ayakta tutan birisi mi, yoksa bütün bu süreçlerin ardında büyük bir arayışın temsilcisi mi? Sahi kimdir peygamber? Peygamber kıssalarının anlatımının genellikle onların toplumsal mücadelelerine odaklanması, bir peygamberin kendi deruni hayatındaki arayışını, Allah'a yolculuğunu, daha özel anlamıyla sürekli bir şekilde seyr-u sülûkunun merhalelerini ikincileştirir. Haddi zatında o toplumsal mücadeleyi sıradan mücadele olmaktan çıkartarak nesiller boyu bir örneğe döndürense, ardındaki bu büyük arayış, bu sürekli merak, sürekli bir hayret haline sahip olmalarıdır. Hazreti Musa'nın yanındaki delikanlı ile birlikte çıktığı yolculuğu düşünürken aklıma bu gelir. Bütün bu mücadelenin ardında gerçekte Hazreti Musa, Mecmaül Bahreyn'e yani iki denizin kesiştiği yere varmak isteyen ve bunun için uzun ve meşakkatli bir yolculuk yapmaya niyetlenen bir arayış insanı olarak temessül eder kıssada. Hiç kuşkusuz Hazreti Musa'da ortaya çıkan bu özellik ona mahsus değil, bütün peygamberlerin ortak özelliğiydi. Bu meyanda bir peygamberin görünenin perdelediği bireyselliğini temsil eden ruhi cihetiyle birlikte düşünülmesi, dinin doğasını anlamak bakımından hayati öneme sahiptir. İlk peygamber Adem denilince akla gelen, bir yasağı ihlal ederek insan olmanın anlamını ortaya çıkartan kişidir. Ağaca yaklaşmakla melek olmadığımızı ve olamayacağımızı fark ettik. İblis olamadığımızı ise Adem'in tövbesiyle öğrenmiş olduk. İnsan arzularıyla aklı gönlü arasında gidip gelen tereddütlü varlık olarak meleklerden olduğu kadar iblisten ayrışarak berzah varlık olarak kaderini üstlendi. Hazreti Nuh insanlara uzun yıllar boyunca Tanrı'yı gördükleri ve dokundukları nesnelere benzemeyen yüce varlık olarak anlatmış, insanlarsa arzularıyla birleştirdikleri inancı savunmak için harici sesi temsil eden daveti reddetmişlerdi. İbrahim Peygamber arzuların karşılığı olan kabile, aile alışkanlıklarını ve bilhassa yakın bağımlılıkları aşarak Allah'a yönelmiş kişinin örneğidir. Ondan sonra gelen peygamberler arasında süreklilik bağı tesis edilen ilk isim Hazreti İbrahim'dir. Bu bakımdan her mümin aynı anda İbrahim dini üzeredir. Hazreti Musa'nın kim olduğu sorusunun cevabını sadece Firavun'la savaşmak, kavmini Mısır'dan çıkartmak gibi toplumsal mücadeleler üzerinden vermek dikkatimizi dağıtacaktır. Böyle bir yaklaşımla Hazreti Musa daha çok bir kahraman, zafere ulaşamamış gibi algılanır, herhangi bir toplum lideri gibi telakki edilir. Bir peygamber olarak Musa kimdir sorusuna bulabileceğimiz en iyi cevabı onun iki denizin kesiştiği yere doğru olan yolculuğunda keşfedebiliriz. Ayet-i kerimede Allahu Teala Musa gence dedi ki, ya iki denizin kesiştiği yere gideceğiz veya yıllarca yürüyeceğiz diye buyurdu. Musa'nın kim olduğu sorusuna buradan hareketle cevap vermek mümkündür. Kehf suresinde geçen ayet-i kerime Hazreti Musa'nın Hazreti Hızır'la karşılaşmasının başlangıcını anlatır. Hazreti Musa yanındaki gence iki denizin kesiştiği yere kadar gideceğini söyler ve bunun için gerekirse uzun yıllar yürümekten söz eder. Hikayenin ilerleyen kısmında Mecmaül Bahreyn yani iki denizin kesiştiği yer bir mekan olarak anılmış gibi duruyor. Bu bakımdan lafızcı bir okumayla kelimeden farzla bir anlam çıkartmak mümkün görünmüyor. Fakat başka bazı sorular üzerinden meseleyi daha dikkatli bir okuma yoluyla ele alabiliriz. Hazreti Musa neyin peşindeydi? İki denizin kesiştiği yere gitmekle neyi kastediyordu veya bunu nereden biliyordu? Daha da önemlisi bunun için uzun yıllar gitmekten neden söz etmişti? Rivayete göre Hazreti Musa kendisinden daha bilgili bir kimsenin olduğunu duyunca onu tanımak amacıyla yola çıkmıştır. Fakat Hazreti Musa Mecmaül Bahreyn'e kadar yürümekten söz ederken gerekirse yıllarca gideceğiz diyor. Bir insan yıllarca neyin peşine gidebilir veya benden daha bilgili kimdir sorusunun cevabı için niçin yola revan olur? Bu soru üzerinden düşününce menkıbenin anlattığından çok sakladığına dikkatimizi vermek mümkün olabilir. Genellikle menkıbeler ifşa etmek yerine gizler, anlatmak yerine saklarlar. Bu nedenle hikayeyi başka bir kavramla, gerekirse ayet-i kerimeyi sadece o kısımla sınırlı okuyarak ele almak mümkün olabilir. Mecmaül Bahreyn, metafizik gelenekte insanı tanımlamak için kullanılan kavramlardan birisidir. Daha doğrusu insan kimdir sorusuna cevap verilirken söylenen tabirlerden birisi iki denizin kesişim yeri olmalıdır. Söz konusu iki deniz, ilahi alemle yaratılış alemi veya mülk ve melekut alemi olarak kabul edilebileceği kadar aynı zamanda bütün varlıklar arasında bir köprü olan insanın bu ezeli duruşunu da anlatabilir. Haddi zatında insan bir köprü varlık olarak alemle Tanrı arasında bir irtibat teşkil ederken aynı zamanda varlıkların birbirleriyle ilişkisinde de insan bir sınırı teşkil eder. Bunlar birbirine doğru akan fakat birbirine karışmayan iki deniz simgesiyle anlatılır. İnsansa ikisinin karışmasını engelleyen sınır varlıktır. Bu bakımdan insan ayıran, had ve köprü anlamıyla iki denizin kesişim yeri olarak varlıktaki anlamını bulur. Daha doğrusu bütün varlıklar insanla bireysel anlamlarını da elde eder. Böyle bir kavramlaştırma sahih kabul edildiğinde Hazreti Musa'nın söylediği sözün anlamını başka bir çerçevede ele almak mümkün olabilir. Buna göre Hazreti Musa'nın yıllarca gitmek pahasına varmak istediği yer, iki denizin birleştiği yer, yani mülk ve melekutun birbirine aktığı fakat bir engel nedeniyle birbirlerini ortadan kaldırmadığı nokta olmalıdır. Kaldırmıyor çünkü arada berzah veya engel var. O engelse alemin varlık nedeni olan insanın varlığıdır. Hazreti Musa buraya gitmek, yani bunu idrak etmek, insanın kim olduğunu bilmek, insanı tam olarak tanımaktan söz etmek üzere yola çıkıyor. Bu yolculuk bir yere değil, insanın kendine doğru bir yolculuğu olmalıdır. Bu durumda biz bu ayet-i kerimeyi, bana kendini göster sana bakayım ayet-i kerimesinde dile gelen en büyük insanlık idealiyle insanın kendini tanıması arasındaki bağı aynı düzlemde ve aynı gerçeklikle idrak etmiş oluruz. Tanrı'yı görmek, insanın iki denizin kesiştiği yere varmasıyla aynı anlama gelir veya ancak oraya varanlar böyle bir talepte bulunabilir. Çünkü Tanrı'yı görmeye giden yol, insanın kendini tanıması yoludur. Kendini bilen Rabbini bildi, gördü.